Gaziantep Emniyet Müdürlüğü ekipleri üç farklı adreste yan kesicilik yapan bir şahsın tespit edilmesi üzerine çalışma başlattı. Mağazalarda alışveriş yapan vatandaşların cep telefonunu çaldı. Cep telefonunu çalan zanlı önce kameralarca daha sonra polis tarafından yakalandı. Polis tarafından gözaltına alınan zanlı adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi. Öte yandan yapılan yan kesicilik anları saniye saniye güvenlik kameralarınca kaydedildi.